Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Bugün Kur'an-ı Kerim tefsirimizin Bakara suresindeki iki yüz on altıncı ayet-i kerimeyi beyan edeceğiz, tefsir edeceğiz. En son dersimiz de aslında buydu. Diğer derslerden öne almak zorunda kaldım. Çünkü bazı sorulara cevap verilmesi gerekiyordu. Sorulara baktım. Gerçekten çok basit, aşağı bir sorulardı bunlar. Böyle sorular neyi anlatıyor bize? Aslında İslam'dan ve Kur'an'ın hakikatinden ne kadar uzak olduğumuzu. Tabi yanlış anlaşılmasın. Soru elbette ki sorulacak. Sorulmazsa olmaz. İnsan sormadan öğrenemez. Ne olursa olsun soracak. Kim olursa olsun soracak. Ancak bazı dersler vardır. İnsan kendini yukarı çıkarması lazım. Bir miktar ilmi derinliği olması lazım. Yoksa basit bir ilim değil ki bu Kur'an'ı ilimler. Desek ki ya zamanla öğrenilir, öğrenmesek de olur diyemeyiz. Kur'an olmazsa olmaz. O yüzden Allah Teala buyuruyor Taha suresi doksan dokuz, yüz ve yüz birinci ayete lütfen bakın, okuyun, düşünün, tefekkür edin. Türkçesini okuyun. Eğer Arapçasını biliyorsanız Arapçasını okuyun, daha net anlarsınız. Orada buyuruyor Men arada anhu fe innehu yevmel kıyameti vizra halidine fih. Kim Kur'an'dan, o zikirden yüz çevirirse kıyamet günü büyük bir yükün altına girer. Halidine fih. O azapta, cehennemde, o ateşte ebedi olarak kalır. Ve sa'alehum yevmel kıyameti himla. Ve o kıyamet günü ne kötü bir yükün altına girmiştir o. Hiç farkında değildir. Kur'an basit bir şey değil. Rabbimiz Kur'an'la bizi tehdit ediyor. Eğer Kur'an'dan yüz çevirirsek neler olacak neler. Hem dünyada hem ahirette. Allah'ın gazabı sadece ahirette değil ki burada da var. Allah'ın hüccetine karşı gelindiğinde, Allah'ın ipine sarılmadığında netice olarak gazap var, azap var. Basit bir şey değil. İmtihanda iyi not almak da var, kötü not almak da var. Ama imtihan sorularını önce güzel bir şekilde anlamak lazım. Anlamadıktan sonra nasıl amel edeceksin? Maalesef buradaki soruda hiçbir zaman Allah Teala emretmez ki gidin savaşın. Savaşı ilk siz başlatın. Başlatın, topraklarınız çoğalsın. Vurun, kırın, öldürün, yakın. Çoluk çocuk demeden, kadın demeden, yaşlı, ihtiyar demeden öldürün. Böyle bir şey demez. Öyle bir şey yok İslam'da. Kur'an bunu demez. Kur'an'daki cihad ayetleri, savaş ayetleri defadır, başlatıcı değildir.
Koruyucudur, tutucudur. Hiçbir zaman reddedici değildir. Yok edici değildir. Düşmana ve zalime karşı önlemdir bu. Sana savaşmak ve seni yok etme fikri bile aklında olmasın. Güçlenmen lazım. Teknoloji elinde olması lazım. Silahlar elinde olması lazım. Yoksa senin gözünün yaşına bakmaz düşman. Çünkü düşman yani iblis, şeytanlar. Bu şeytan ve iblis kendi adamlarını insanlardan seçer. Seçtiği zaman da ilk bitireceği yer nedir? Senin inancındır. Rabbimiz bunu bize Kur'an'da anlatmış. Senin dinini yok etmek ister. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde apaçık bunu anlatmıştır. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ اِنْ اسْتَطَاعُوا. Onlar her zaman sizle savaş halindedirler. Ta dininizden sizi döndersinler. Apaçık anlatıyor. Daha nasıl anlatsın? O halde biz de savaş halinde olan bir kişi. Çünkü savaş sadece silahla, sadece kılıçla değildir ki. Savaşın çeşitleri var. Kültürel savaş var, tebliğ savaş var, her türlü savaş var. Medya savaşı var. Şu anki en çok yapılan bu. Peki bu savaşlarda Müslüman nasıl olması lazım? Hazırlıklı olması lazım. O yüzden yeri geldiğinde mümkündür. Şöyle düşünelim. Savaşta zalim mazlumu yok ediyor, öldürüyor. E sen de güçlüsün. E ne yapman lazım? Mazlumun yanında olman lazım. Güçlü olman lazım. Eğer sen de güçsüz olursan o zalim o mazlumu yok edecek. Şu an gördüğümüz gibi. Gücümüz yetmiyor. Bazılarını o İslam düşmanının kökünü kazıyalım. Gücümüz yetmiyor. Çünkü hazırlıklı değiliz. Çünkü bu ayetleri anlamadık. Anlamadığımız için amel etmedik. Neden anlamıyoruz? Ne camilerimizde anlatılır, ne cemevlerimizde anlatılır. Çünkü belli kalıplı bir şeyler gönderirler. Tamam, bitti. Neymiş? İşte namaz, oruç, bilmem ne, ahlak. Tamam, bunlar yerinde ayrı bir şey. Ama anlatılması gereken şeyler de var. Nelerdir onlar? İslam'ın temel kuralları var, ahlak konuları var, asıl temeller aile konusu var. Bunlar niye anlatılmaz? Neden düşmana karşı yapılacak önlemler nelerdir? Onlar neden anlatılmaz? Bir sürü ayet var. Bu ayeti neden anlamıyoruz bizler? Ve bazı bilenler de anlattığı zaman, müminler anlattığı zaman da anında kenara itilir. Ya eziyet edilir ya da yok edilir. Derin güçler onu bitirir. Ama bilmezler ki mümin korkmaz. Hakkı söyleneceği yerde söyler, çekinmez. Ölüm onun için bir aslında hediyedir, müjdedir, şehadettir. Korkmaz. Hele bir de önderi İmam Hüseyin gibi piri varsa hiç korkmaz. Canlar ona feda olsun. Bu İslam'ı, bu Kur'an'ı ayakta tutmak için kendi canını, çocuklarının canını, altı aylık kundaktaki yavrusunu Kurban veren o İmam Hüseyin. Peki bizler ne yapıyoruz? Acaba o gün kıyamette bize sorduğunda ben bu şekilde İslam'a cevap verdim Rabbimin karşısında, sen ne yaptın dediğinde hiçbir şey. Bırak ameli, öğrenmeye bile kalkmadık Kur'an'ı. Hiç. Bu kadar basit ayetlerde kalmışız. Allah nasip etmesin yerimde yatayım ve hiçbir şey olmadan o şekilde öleyim. Şehadet ayrı bir şey. Rabbim hepimize nasip etsin. Şehadet ayrı bir şey. İmam Hüseyin'in yolu, İmam Hüseyin Efendimizin o gemisi hala akıyor. Bu yol devam ediyor. Bu yolda herkes nasibini alabilir. Anlatmak lazım. Ama öğrenmek lazım. Öğrenmedikten sonra Kur'an'a da amel edemezsin. Kur'an'ı Ehl-i Beyt anlatmış. Bu ayetleri anlatmış. Yurtta sulh, cihanda sulh. Evet, sulh olacak. Barış olacak. Herhalde olacak. Ama karşı taraf illaki sana saldıracak. Biraz önce okuduğum ayette bunu anlatmıyor mu? Peki o saldırdığında sen ne yapacaksın? Senin ülkeni aldığında namusunu ya da daha ileride gidip çoluğu çocuğu her şeyi yaktığında ne yapacaksın sen? Kaçacaksın, dininden olacaksın. Hayır. Şimdiden önlemini alman lazım. O yüzden Allah Teala burada buyuruyor. Size yazıldı. Öyle de böyle de yazıldı. Allah Teala biliyor sonuçta. Ama içinizde bu var ki hoşunuza gitmiyor. Evet, hoşunuza gitmeyen şey aslında sizin için iyidir. Bütün semavi dinlerde, ilahi dinlerde savaş vardır. Ama İslam'ın savaş anlayışı nasıldır? Diğerlerinki nasıldır? Örneğin Hristiyan ve Yahudilerde nasıldır? Vuracaksın, kıracaksın, asacaksın, öldüreceksin, orayı alacaksın, toprağını alacaksın, malını alacaksın. Çoluk çocuk demeyeceksin, yok edeceksin. Rahim yok, merhametlik yok. Alacaksın. Şu anki görüyoruz, bazı yerlerde oluyor. Filistin'de görüyoruz. Ama İslam öyle demez. İslam sevgiyle, muhabbetle fethedeceksin toprakları. Savaş olsa dahi hiçbir zaman onu çocuğa, kadına, ihtiyara dokunmayacaksın. Hayvanları öldürmeyeceksin. Hatta yeşillikleri. Bu kadar bir anlayış var. Rabbim bize Kur'an'ın hakikatini anlayan kullarından eylesin canlar.